Selam. Bugün geçtiğimiz günlerde Netflix'te yayınlanan Hakan Günday ile Onur Saylak'ın yeni işi Uysallar hakkında konuşacağım. Öncelikle diziyle ilgili genel fikirlerimi söyleyeceğim. Ardından da spoilerlı olarak detaylı bir inceleme yapacağım. Öncelikle dizinin konusundan başlamak istiyorum. Dizi orta yaş bunalımındaki bir beyaz yakalı olan Oktay'ın hayatını anlatıyor ve Oktay'la birlikte de aslında bütün Uysal ailesini görüyoruz. Uysal ailesindeki her karakterin kendi içinde ayrı ayrı meselelerinin olduğu ve bütün bu meselelerden bir çıkış yolu aradığını dizi boyunca görüyoruz. Dizinin ana teması oldukça tanıdık ve güzel. Orta yaş bunalımı, beyaz yaka bunalımı, yine yeni Türkiye içerisinde yaşadığımız belli başlı bunalımlar ve meseleler oldukça detaylı bir şekilde işleniyor. Dizideki hiçbir karakter oraya şans eseri konulmamış. Hiçbir karakter amaçsız bir şekilde orada bulunmuyor aslında. Her karakterin ayrı ayrı simgelediği belli başlı şeyler var. Zaten dizi baştan sona metaforlarla ve sembollerle çevrilmiş durumda. Dizinin ilk sahnesinde ailesini terk etmek üzere havaalanına giden fakat İstanbul'a çöken sis sebebiyle de uçuşu gerçekleşemeyen, dolayısıyla bir anda ailesinin yanına dönen Oktay'ı görüyoruz. Daha ilk sahneden İstanbul'un üstüne çöken sisi ve ailesini terk etmek üzere olan Oktay'ı görmemizle beraber Oktay'ın ne kadar ciddi bir bunalımda olduğu ve bir çıkış yolu aradığını aslında anlıyoruz. Bir yandan İstanbul'un üstüne çöken sis aslında şu anda içinde bulunduğumuz yeni Türkiye'yi çok iyi bir şekilde temsil ediyor. Nitekim dizide gördüğümüz Haluk Bilginer'in canlandırdığı Berhudar karakteri ve aynı şekilde Avrupa'nın en büyük hapishanesini yapmaya çalışmaları da yeni Türkiye'ye göz kırpıyor diyebiliriz. Diziye genel perspektiften baktığımızda içinde bulunduğu bunalımdan punk sayesinde çıkmaya çalışan Oktay karakteri, yine kendini gerçekleştirememiş olan Nil karakterinin de bir şekilde hayata karışmaya çalışması, aynı şekilde sınav sisteminden ve aile içindeki durumlardan bunalmış olan Ege karakteri ve bir yandan da dizinin vicdanı olan Ece karakterinde her birinde farklı farklı meselelerin işlendiğini görebiliyoruz. Dizinin temas ettiği problemler ve metaforlar üzerinden aslında verdiği meseleler her ne kadar beni de yakından ilgilendirse de genel itibariyle baktığımda belli başlı şeylerin fazla açık verildiğini ve bazı şeylerin de biraz çiğ kaldığını görüyorum. Dizide en sevdiğim fikirlerden biri bütün karakterlerin ikili yaşam sürmesiydi. Hem Oktay için hem Nil için, hatta Ege ve Ece için de geçerli olan bu durum oldukça başarılı yansıtılmıştı. Karakterlerin içinde bulundukları çıkmazlardan sıyrılmak için buldukları tek yol ikinci bir yaşam oldu aslında. Çünkü buldukları yol aileleriyle paylaşabilecekleri ve hali hazırda sürdürdükleri yaşamla iç içe geçemeyecek bir yoldu. Dolayısıyla onlar da dışarıdan bakıldığında gayet güzel görünen bu hayatlarının yanına ikinci bir yaşam koymayı tercih ettiler ve aslında paralel hayatlar yaşamaya başladılar. Bu bence oldukça başarılı bir fikirdi ve çok da iyi işlenmişti. Benim burada problemli bulduğum şey şuydu. Bütün karakterler ikili yaşam sürüyor ve aslında ikinci yaşamları gerçekten normal hayatlarıyla kıyaslanamayacak ve birleştirilemeyecek bir noktada. Burada bütün karakterlerin sürdürdükleri bu ikili yaşamın bir noktada çok büyük bir yıkıma yol açacağı ve aslında büyük bir patlamaya sebebiyet vereceği bekleniyor. Fakat bu yıkım dizide bence olması gerektiği gibi gerçekleşmedi ve bu anlamda seyirci olarak çok da doyuma ulaşamadığımı söylemek istiyorum. Bir yandan karakter gelişimlerine baktığımızda her karakterin aslında belli bir çerçevede çizildiğini ve çok da derine inilemediğini görüyoruz. Ben aslında diziyi genel itibariyle çok sevdim ve gerçekten bir oturuşta izledim, bitirdim. Fakat bu dizinin çok iyi olduğunu düşündüğüm anlamına gelmiyor. Bunu da şu şekilde açıklayabilirim. Oturup izlediğimde benim için gerçekten seyri güzel bir diziydi ve dokunduğu noktalarla da başarılı bulduğum bir diziydi.
Dizide temas edilen bütün noktaların aslında iyi fikirlerden ortaya çıktığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Türkiye'ye dair, insanların bunalımına dair, hatta çocukların bunalımına dair bile ne kadar fazla şey verdiğini görüyorsunuz ve her şeye bu kadar çok temas ediyor olması aslında başarılı bulduğum bir şey. Fakat bir yandan da bütün bunların kamu spotu gibi verilmesi, adeta böyle seyirciye güvenmeden sanki o anlattıkları şeyi seyirci anlayamayacakmış, o metaforları, o sembolleri biz anlayamayacakmışız gibi tekrar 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 didaktik bir şekilde söylemeleri benim için biraz sıkıcı bir hal aldı. Her karakter evet çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Mesela İbrahim Selim'in karakteri oldukça başarılıydı bence. Attığı bir tweetten dolayı hapishaneyi boylayacağını düşünen ve buna ilişkin çok ciddi bir paranoya yapan, hayatını da aslında bunun paranoyasıyla sürdüren bir karakter görüyoruz. Ne kadar da yeni Türkiye, ne kadar da içimizden bir karakter. Yine beyaz yakalılıkla ilgili aslında spoilerlı kısımda anlatacağım belli başlı detaylar var. Gerçekten de gördüğümüz ve yaşadığımız şeyler bunlar. Fakat bütün bu iyi fikirlere rağmen damağımda çiğ bir tat bırakmasının sebebi sanıyorum belli başlı şeylerin çok da detaylandırılmamış olmasıydı. İyi fikirler var, çok iyi oyunculuklar var, gerçekten mükemmel oyunculuklar var ve görsel olarak da bence çok başarılı bir diziydi. Ama diziye olan sevgimi bir kenara bıraktığımda gerçekten başarılı bir dizi miydi diye düşündüğümde çok da başarılı bulmadığımı söylemek istiyorum. Şimdi biraz spoilerlı inceleme yapacağım çünkü aslında diziye dair genel fikirlerimi belirtirken bile çok zorluk çektim. Bazı şeylerden bahsetmek istiyorum, bazı sahneleri söylemek istiyorum ve söyleyemiyorum. Öncelikle Nil karakterinden bahsetmek istiyorum. Nil benim için en ilgi çekici karakterdi. Orta yaş bunalımında birçok estetik operasyon geçirmiş, dış görünümünden rahatsız ve yaşını küçültmek istiyor, yaşından hiç memnun değil. Bir şekilde Oktay'la evlenmiş, güzel bir aile kurmuş gibi görünse de aslında o evin içerisine tıkılıp kalmış ve dış dünya ile bağı kesilmiş bir karakter. Dolayısıyla kendine kurduğu o ikinci hayatta yıllardır yaşayamadığı bütün o heyecanları yaşamaya çalıştığını görüyoruz. Yıllar sonra sosyalleşiyor, Yağmur adında bir arkadaş ediniyor ve sonrasında zaten o adamla aralarında bir ilişki kuruluyor vesaire. Nil benim için çok ilgi çekici bir karakterdi fakat oldukça da hayal kırıklığıyla doluydu. Yani o adamla bile aralarında gerçek anlamda bir şey geçmedi ve gerçekten o hikaye hiçbir yere varmadı. Yağmur yine aynı şekilde aslında bu dizi için oldukça önemli bir karakterdi. Çünkü yine tabii ki bütün karakterlerde olduğu gibi onun da bir meselesi vardı. Beyaz yakalı kadınları temsilen koymuşlardı Yağmur'u oraya ve büyük şirketlerde taciz tecavüz olaylarının ne kadar çok görüldüğü, kadınlara karşı nasıl mobbingler yapıldığı hepimiz tarafından zaten biliniyor. Yağmur da bu dizide beyaz yakalı kadınları temsilen tecavüze uğradı ve bunu söyledi. Fakat gerçekten o karakteri o kadar derinleştirememişler ki tecavüz sahnesinden sonra yine eğlenmeye devam eden bir Yağmur görüyoruz. Her şey böyle aslında sanki bir fikirden öteye geçememiş gibi yine Yağmur karakterinde de. Birçok konuda öyleydi aslında. Diziye baktığımda gerçekten çok iyi fikirler var. Oraya alınıp konulmuş ve bırakılmış gibi bir devamlılık yok. Yani Yağmur'un o kadar ağır şeyler yaşadığını görüyoruz ve bir anda o hikaye kesiliyor. İşte bize onu verdi çünkü. Evet, beyaz yakalı kadınlar tacize, tecavüze uğruyor ve böyle bir problem var ülkemizde şu anda diye verildi ve bırakıldı gitti. Nil'in adamla yaşadığı ilişkinin hiçbir yere gidememesi veya bu yaşadığı ikinci hayatından aslında kendine başka bir yol çizmemiş olması, yani herhangi bir şekilde bir aydınlanma olur, bir çarpışma olur, Oktay'la aralarındaki ilişkiye yansıyan bir şeyler olur. Hiçbir şey yaşanmaması gerçekten Çok tat kaçırıcıydı. Nitekim şunu da çok fazla gördük. Hem o Oktay'ın kurduğu işgal evinin sonradan parti alanına dönüştüğü sahnelerde hem de Oktay'ın yine böyle sokaklarda punk punk gezerken Nil'in de aynı sokaktaki meyhanede eğlenmesi gibi çok böyle yan yana geldikleri belli başlı anlar oldu. Bunun bilinçli bir tercih olduğu ve o ikilinin aslında bilerek karşı karşıya getirilmediği her ne kadar açık olsa da bir noktada karşı karşıya gelmeleri lazımdı gibi düşündüm. Yağmur karakterinin yüzeyselliğinin aynısını Oktay'ın punk arkadaşlarında da gördük. Bu karakterler de aynı Yağmur gibi belli bir amaca hizmet ediyorlardı ve amaçlarını gerçekleştirip gittiler. Seyirci olarak ben açıkçası o karakterlere pek de sempati besleyemedim çünkü çok iki boyutluydu. Aslında dizide birçok şey çok iki boyutluydu ama gerçekten Oktay'ın kendini bulmaya çalıştığı, çıkış yolu olarak gördüğü o punk hayatındaki karakterler ve bütün o punk hayatı da bu kadar iki boyutlu olmak zorunda mıydı diye düşündüm. Çünkü bize punk'a dair hiçbir şey vermediler aslında. Dizi boyunca çalan müzikler bile punk değildi ve mehter eşliğinde adam dövmeye giden punkların olduğu bir sahne vardı mesela. Burada yaratmaya çalıştıkları zıtlığı anlasam da çok anlam ifade etmedi çünkü dizi öyle bir dizi değil. Yani genel konsepte bu zıtlığa gülünebilecek bir şey çok da sanki yaratılmamış gibiydi. Yine iyi bir fikir var orada, zıtlıktan ortaya çıkan böyle aslında biraz komik bir an yaratmaya çalışmışlardı. Seyircide bir belki sempati uyandırmaya çalışmışlardı ama bende o çok oluşmadı ve ne yapıyor bunlar burada ya falan diye düşündüm. Ve dediğim gibi punk kültürünü de aslında çok iyi veremedikleri için o da çok iki boyutlu kalmıştı. Oktay'a baktığımızda gördüğümüz şey bir anda oldukça metal, punk giyinen bir karakter. Mohikan saçı, her gün farklı renkli bir saç yapıştırıyor kafasına ve o şekilde geceleri eğlenmeye giden, arkadaşlarıyla böyle hayata dair bir şeyler konuşan bir karakter görüyoruz. Fakat Oktay'ın o ikinci yaşamı bile bence biraz amaçsız kalmıştı ve tam anlamıyla içinde bulunduğu durumdan çıkışı da sağlamadı ona. O yüzden Oktay karakterinin yapmaya çalıştığı şeye de çok sempati duyamadım. Her ne kadar dizinin sonunda Fevzi karakterinin gelip Oktay'a ağzının payını vermesiyle beraber Oktay'ın gerçekten de sığ ve çiğ bir yerde durmasını anladıysak da dizi boyunca bütün bunları görmek ve hissetmek bana çok iyi gelmedi. Yani gerçekten insanlara gösterdiği o güzel yaşamı, güzel ambalajlı yaşamıyla da aslında sığ bir yerde duran ve tam anlamıyla o ailenin içinde, o hayatın içinde var olamayan bir Oktay görüyoruz. Fakat bir yandan artık iş işten geçmiş ve punk kültürüne de tam olarak bir şekilde adapte olamayan bir Oktay görüyoruz. Yani bütün bu ikili yaşamın arasında arafta kalmış ve her iki yaşamı da olması gereken hakiki şekliyle yaşayamayan bir karakter görüyoruz. Dolayısıyla diziyi izlerken ben de o iki boyutluluktan ve o arafta kalmışlıktan biraz bunaldım açıkçası. Bir yandan hikayenin tırmanması da bence çok yavaş oldu. Her ne kadar mini dizi olması sebebiyle ve merak ettirici bir yapısı olması sebebiyle bir oturuşta izlemiş olsam da bir yandan baktığımda hikayenin çok yavaş ilerlediğini görüyorum. Nil'in hikayesi mesela hiçbir şekilde açılmadı. Tam böyle kabuğunu kırdı, açılacak gibi oldu ama hiçbir yere varmadı. Yine Ece karakteri çok bir yere varmadı aslında. Ece'nin arkadaşlık kurduğu hostesle ilgili mesela yine çok büyük bir mesaj vardı. Orada hostesi ilk gördüğümüzde zaten biraz böyle evine kapanmış, Bir derdi olan, sanki bir erkek tarafından baskıya maruz bırakılmış bir karakter olduğunu az çok anlıyoruz. Fakat sonrasında yavaş yavaş görüyoruz ki o karakter gerçekten de sevgilisi tarafından eve kapatılmış ve kendini gerçekleştirememiş, oradan çıkamayan bir hapishanede yaşayan bir karakter. Bunu görüyoruz fakat o da hiçbir yere varmadı. Vardırılması gerekiyor muydu? Bakın gerçekten bilmiyorum fakat her şeyin çok iki boyutlu kalması beni genel itibariyle dizide yoran şeydi. Dizinin bence en başarılı karakteri Berhudar'dı. Berhudar karakteriyle ilgili yapacağım en ufak bir kötü yorumum yok. Devleti gerçekten muazzam bir şekilde simgelemişti. Özellikle sürekli olarak Avrupa'nın en büyük hapishanesini yapmak istemesi, o ilginç iniş çıkışları, çok böyle bayağı hareketleri, oturması, kalkması, bir ara böyle uyuduğu bir sahne vardı mesela, yani ne kadar gerçek. Gerçekten şu anda Türkiye Devleti'ni bir karaktere dökseydik direkt Berhudar çıkardı ortaya ve Haluk Bilginer'in oyunculuğunu da çok beğendim. Son dönemde izlediğim Haluk Bilginer işlerinde aslında hep aynı tadı aldığımı hissetmeye başlamıştım ve her ne kadar Türkiye'de en beğendiğim oyunculardan biri olsa da artık yavaş yavaş sıkıldığımı hissetmeye başlamıştım diyebilirim. Berhudar karakteri bana çok iyi geldi. Yine dizide hikayesi bir türlü tırmanmayan bir karakter vardı. O da Ege'ydi. Ege'nin zaten yaşadığı bunalımları çok net bir şekilde gördük. Sınav sisteminden bunalmış, aile içindeki durumlardan bunalmış. Biraz aslında annesiyle babası arasında yaşanan olaylara da aklı eriyor sonuç olarak yaşı itibariyle. Ege karakterinin oldukça iyi bir potansiyeli vardı. O bunalmışlık, o psikoloji, her an kötü bir şey yapabilecekmiş gibi görünüyor. O kızı bayağı böyle tehdit etti, zehirliyormuş gibi yaptı. Sonra aslında zehirlemedi vesaire. Bayağı böyle yükselebilecek bir hikayesi vardı ama maalesef o da olmadı ve o da bir şekilde ortada kaldı. Bu arada dizinin sonundan gayet memnunum. Gayet güzel anladım. Okey, bence de bu şekilde bitmeliydi ama sonuna gelene kadar bütün bu karakterlerin sanki biraz daha fazla olay yaşaması gerekmez miydi? Yani biraz daha detaylandırılması. İlle de işte kötü bir şey yapsınlar demiyorum. Yani ille de mesela Nil o adamla yatsın demiyorum. Ya da ille de Oktay'la Nil bir yerde karşılaşsın, bir şeyler ortaya çıksın, bunları görelim, tartışmalarını bilelim demiyorum. Ama yine de hikayenin içini dolduracak, biraz daha bu çiğlikten uzaklaştıracak, biraz daha derinleştirecek olaylara ihtiyaç vardı bence. Aksi halde eğer sadece bu iyi fikirlerden yola çıkıp bu olaylar çerçevesinde bir dizi yapmak istiyorlarsa eğer, diziyi biraz daha kısa tutmaları belki daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Çünkü belli başlı noktalarda artık gerçekten bir şeylerin çok fazla tekrarlandığını ve yine de derinleşilemediğini hissettim. Seyirci olarak beni biraz yoran ve diziyi çiğ bulmama sebebiyet veren şeyler bunlardı. Sizin de fikirleriniz varsa aşağı bekliyorum. Diziyi izlemediyseniz, boş vaktiniz varsa eğer izlemenizi önerebilirim. Benim fikirlerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.